Evet hocam, e, ilk misafirimizi ağırlayalım Kocaeli'nden. Alo, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim, isminizi vermek istemediğiniz için isminize hitap edemiyorum. Buyurun.
Evet, benim sorum vardı hocama. Ben şimdi şöyle dini bütün bir insanım. İbadetimi, orucumu, namazımı kılıp Kur'an'ımı okuyan bir insanım. Ama benim eşim hiç bunları yapmamış gibi küfrediyor sürekli dine, şükürsüz, parası var, zekat vermiyor, oruç tutmuyor, namaz kılmıyor.
Maşallah. Eyvah eyvah.
Ondan sonra da af buyurun benimle birlikte olmak istiyor sık sık. Ben de bundan tiksiniyorum. Acaba bunun günahı nedir? Ben bundan çok günaha giriyor muyum?
Eşiniz yaşlı mı? Yani kaç yaşlarındadır?
Eşim altmış dört yaşında.
altmış dört yaşında üstelik de. Evet. Evet hocam, buyurun.
Az önce bahsettiğimiz konu tam da bununla alakalıymış demek ki, öyle denk geldi. Bir insan eşyaya hakikatiyle bakmalıdır. Hele hele altmış dört yaşına gelmiş bir insan, e, yerinin altında yatanların ve kendinde tanıdığı birçok insanın e, öldüğünü hatırlaması lazım. Daha çok olduğunu hatırlaması lazım. E, burası sadece hayvani duygularımızı tatmin edeceğimiz yer değil. Burası insanca yaşamak için geldiğimiz bir yer, imtihan dünyası. E, Allah-u Teala hayatı da ölümü de imtihan için yaratmış. İmtihanı kaybediyor. Belli. Yani bu dersine çalışmayan yaramaz bir öğrenci gibi. Sınavda ne yapacak? Bocalayacak. Bu sınavda, dünya sınavında kalanların gideceği yer neresi?
Cehennem.
Cehennem. Sınavı kazananların, dürüst olanların gideceği yer cennet. Bu adamın basireti bağlanmış, gözü bağlanmış. Gözünün açılması lazım. Gözünün açılması için ya Allah buna bir musibet, bela verecek.
Ya.
Yani büyük bir hastalık, büyük bir kaza, büyük bir yangın, sel, felaket. Ya da e, buradan tepe takla gidecek. Yani böyle Allah korusun pis pis gidecek. Yani hanım da tiksindiğine göre bu adamın ağzından da pislik akıyor. Her yerinden pislik akıyor. E burada ne yapmak lazım? Mücadele. Senin yaptığın yol doğru. <clears throat> Onun düzgün bir hayata gelmesi için mücadele edeceksin. Dostların, arkadaşların, akrabaların, annesi, babası, onlar da onu ikaz edecekler. İyi bir çevre gerekiyor insana. O çevreyi de bulursa inşallah, soyu da temizse annesi, babası vesaire, düzelme imkanı daha fazla. E, mücadele. İyi olursa o da kazanır, siz de kazanırsınız. Ama iyi olmazsa o da kaybeder, millet de kaybeder. Allah ıslah etsin diye biz dua ediyoruz.
Amin hocam.
Senin yaptığın e, fiillerden dolayı sana günah olmaz. Sen mücadele ediyorsun çünkü.
Evet efendim. Başka sorunuz var mıydı efendim?
Hocam bilmiyorum, Allah'a adaletsiz diyor, Allah benim yazgımı yanlış yazmış diyor.
Hay Allah ya. Tövbe.
Bilmiyorum, çok kötü şeyler söylüyor. Ben artık yani gerçekten ömrümü verdim. kırk yıllık evliyim ama hiç hepsi yani boşa çıktı. Bilmiyorum nasıl bir insan, şükürsüz.
Ya eskiden de öyle miydi yoksa son dönemlerde mi böyle olmaya başladı? Yani kırklı yaşlarda da mı böyleydi?
Yani e, hocam e, yani zaten çok dine yatkın bir insan değildi
Hmm.
Sen Allah'a havale et.
ama
Allah'a havale et. Biraz bekle bakalım.
bilmiyorum, yaşamak çok zor onunla.
Biraz bekle. Zaman her şeyin ilacıdır. Bak neler olacak.
İnşallah hocam. Sağ
İnşallah.
İnşallah.
olun, Allah razı olsun.
Allah ıslah etsin diyelim.
Allah doğruların yardımcısıdır kardeşim.
Kolay gelsin. Teşekkür
Sağ ol.
Hayırlı günler efendim.
ederim.
Allah razı olsun.
Kocaeli'ne se- selamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.